Selamlar, merhaba. Hukukçu Pınar Turhanoğlu Gücüyener'le beraber e, hukuki konuları konuşuyoruz. Türkiye'de önemli olduğunu gördüğümüz veya da düşündüğümüz hukuki konuları konuşuyoruz, değerlendiriyoruz ve sizlere de aktarmaya çalışıyoruz. Pınar abla hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim ben de. Teşekkür ederim.
Şimdi biz seninle çok sohbetler ediyoruz, konuşuyoruz. Aile kavramını da aslında sohbetlerimizde en çok yer verdiğimiz, yer açtığımız konulardan bir tanesi oluyor.
Hı hı.
Hukukçusun ve şu soruyu sormak istiyorum ben aslında. Toplumda belli bir bölüm, biliyorsun tartışmalı bir altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun maddesi var.
Hı hı.
Bu kanun maddesini belli bir kesim aileyi tırnak içinde hani yozlaştıran bir madde olduğunu düşünüyorlar.
Hı hı.
Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Hani burada bilinmeyen taraflar var mıdır? İnsanların bu düşüncesi haklı mıdır? Yoksa biraz da saptırılan bir konu mudur bu? Ne düşünüyorsun? Ben merak ediyorum.
İstersen önce saptırılan kısmından başlayalım. Çünkü günümüzde pek çok şey saptırılıyor. Biz bilgiyi genelde ikincil, üçüncül kaynaklardan aldığımız için ve bu kaynaklardan aldığımız bilgiye de katıksız güvendiğimiz için aldığımız bilgiler saptırılmış, bizi artık nereye yönlendirmeye çalışıyorlarsa oraya yönlendirilmiş bilgiler oluyor.
Bu ikinci, üçüncü kaynaklar neresi? Yani şöyle net olarak bir yer verebilir misin?
Ee,
Yani sosyal medya falan diyebilir miyiz buna?
tabii. Tabii tabii. Yani öncelikle sosyal medya diyebiliriz. Sonra da biz en çok nerede vakit geçiriyorsak orası. Elimize telefonu ya da bilgisayarı aldığımız zaman nereden başlıyoruz? Arama motorlarından başlıyoruz. Yani bir bilgiye ulaşmak için arama motorundan başlıyoruz. Arama motoruna o bilgiyle ilgili e, sormak istediklerimizi yazıyoruz. Ama bizim karşımıza çıkan sitede de gün boyu bizim karşımıza çıkan sosyal medya, insanların paylaştığı mecralarda da hatta adına haber dediğimiz ya da haber sitesi dediğimiz bazı mecralarda da bilgiler yönlendirilmiş, manipüle edilmiş ve bizi istediği yöne doğru itecek bilgilerden oluşabiliyor.
Manipüle edilmiş bir şekilde.
Sen diyelim ki gündüz herhangi bir konu oldu. Bu konuyla ilgili sürekli sosyal medyadan bakıyorsun. Özellikle Twitter'dan bakıyorsun. Bir konu geçiyor. Hassas olduğun bir konu hani ve genelde bizim hassas olduğumuz konularda aileyle ilgili konulardır.
Evet, çok fazla.
Çocuklarla ilgili konulardır. Böyle bir konuda altı bin iki yüz seksen dört ya da başka bir yasa maddesi ya da başka bir konu, bununla ilgili olumsuz bir yorum yapılıyor. Ve deniyor ki bunun yüzünden, bunun yüzünden böyle oldu.
Denetim mekanizması da çok fazla işlemediği için sosyal mecralarda bunun doğru olup olmadığını da tam anlamıyla biz göremiyoruz aslında ve ilk gördüğümüze inanıyoruz, doğru mu?
Göremiyoruz kesinlikle ve göremediğimiz gibi de bir başkasının aslında bizi bu anlamda e, koruyabileceği sınırlar da belli.
Hı Hı.
Ee, şunu düşünelim, biraz önce girişte de konuştuk. Hani e, en son, yani ilk hatırladığın kısım, kendini bildiğinde hatırladığın kısım, bilgiye ulaşmakla ilgili neresi, ne yapıyordun, İnternetten mi bakıyordun?
Evet.
Senin için soruyorum bunu. Hani ilk bilgiye kendini hatırladığın kadarıyla nereden ulaşıyordun?
İnternetten büyük bir ihtimal, hani büyük bir ihtimal Google'ı açtığımda benim jenerasyonumda düşünürsem büyük bir ihtimal Google'dır bu yani.
Hı hı.
İlk bilgiyi aradığım yer.
Evet. Ben ansiklopedi okuyordum. Şimdi e, gazeteye bile ulaşmak hani kısmen daha zordu. Evde ansiklopedi vardı. Bilginin nedenli değişmez olduğunu düşün. O kadar değişmez bir şey ki senelerce aynı kalıyor ve senelerce sen o bilgiyi ansiklopediden alıyorsun.
Şimdi bütün bu bilgiler Google olsun, Twitter olsun anlık değiştirilebiliyor. Anlık belki birilerinin çıkarlarını hizmet eder şekilde de değiştirilebiliyor. Bu anlamda bu yozlaştırıcı unsur belki de budur.
Kesinlikle. Kesinlikle. Şimdi e, özellikle bizim neslimizde şöyle bir şey kaldı. Yazıyorsa, o bir haber kaynağıysa, haber sitesi ise ya da işte baş, başında bilmem ne gazetesi yazıyorsa bunu doğru olarak kabul ediyoruz.
Evet.
Önce bundan sıyrılmamız gerekiyor. Gazetede yazabilir, bilmem bir şey haberde yazabilir. Bugün bunları e, denetlemeyi bir başkasından beklersek hem kendimizi hem de gelecek nesilleri bu anlamda kaybetmiş oluruz. Bunu kendimiz denetleyeceğiz.
Süper. Peki altı bin iki yüz seksen dördün aileyi o dediğim gibi yozlaştırıcı olarak algılanmasının sebebi ne tam olarak burada?
Hı hı.
Hani insanlar niye bunu böyle algılıyor da böyle mi gerçekten? Onu da ben bir hukukçuya sormaktan başka şansım yok yani.
Ee,
Ben de yorum yapabilirim ama bir hukukçu kadar deneyimli olamam bu konuda.
Yo, tam tersine aslında altı bin iki yüz seksen dört çok uzun bir yasa değil. Ee, bu yasayı alıp baştan sona okuyabiliriz. Şimdi bir kısım şöyle bir şey iddia ediyor. altı bin iki yüz seksen dördün içinde kadının beyanı esastır diye bir madde var ve bu madde her yerde kullanılıyor.
Hı hı. Evet.
Her konuda kullanılıyor. Kadının beyanı esastır diye bir madde var. Böyle bir şey yok.
Madde olarak yok mu bu?
Elbette ki yok.
Oo.
Şimdi değil altı bin iki yüz seksen dörtte hiçbir yerde, hiçbir yasa maddesinde kadının beyanı esastır diye bir yasa maddesi yok. Şimdi e, altı bin iki yüz seksen dörtte yok ama başka bir yerde var. Yok. Herhangi bir yasada kadının beyanı esastır diye bir madde yok. Kaynağı nereden geliyor derseniz çok fazla akıl karıştırmamak kaydıyla şunu söyleyebilirim. Yüksek Mahkemenin bu şekilde bir görüşü var.
Hı.
Artık ispatlanamayacak durumdaki bazı suçlar için, yani aleni işlenmeyen, artık onu vilayet meydanında işlenmediği için onun ispatı da öyle şahitli, işte muhakkak delilli, kanıtlı olamayacağı için eğer öyle bir durumda kalırsak hani çok zor bir durum, çok radikal bir karar, şöyle radikal bir karar.
Çok zor bir durum ama bu değil mi? Yani çok radikal bir karar olması lazım.
Başka kimsenin olmadığı bir ortamda, sadece kadın ve erkeğin olduğu bir ortamda Kadın kendisine karşı bir suç işlendiğini, hani özellikle bu namusuna karşı bir suç işlendiğini söylüyorsa kadın bunu boşuna söylemez. Burada kadının beyanını kabul edelim diyen bir anlayış. Bu sadece yüksek mahkemenin bu anlamda bir görüşü. Yani belki yorum, gerçekten yorum ve e, belki bir süre sonra, belki seneye bu görüşü değiştirecek, belki beş sene sonra bu görüşü değiştirecek.
Yorum diyebilir miyiz? Onların yorumu.
Yani diyecek ki evet biz belli bir ortamda kadın ve erkeğin e, şu asansörde yalnız olduğunu biliyorduk. Hani bu konuda kamera kayıtları var diyelim. E, kadın ve erkek asansöre biniyor, asansörden iniyor. Ama asansörün içini göremiyorsunuz. Kadın orada kendine karşı bir suç işlendiğini iddia ediyor. Belki ki bu da şu an bu görüşü benimsiyor. Muhakkak kadının beyanı esastır değil. Ama artık başvuracak hiçbir delil kalmadığında dahi belki genel bir ceza maddesidir. Şüpheden sanık yararlanır deyip hani bunun ispatı yok deyip belki bir dahaki sefere e, bu konuda aynı görüşü savunmaya da bilir.
Şüpheden. Hani böyle net bir karar değil, sadece bu bir yorum ve yıllar içinde de değişebilecek bir şey diyorsun sen burada.
Yorum. Kesinlikle, kesinlikle.
Yüksek mahkemenin
Yani bir kanun maddesi değil, sadece ispat vasıtası olarak kullanılan böyle bir hani yüksek mahkemenin bakış açısı, getirdiği bir fikir ve aslında bizim toplumumuza da uygun bir fikir.
bakış açısı diyelim.
Olur, hani ileride toplum değişir, toplumun değiştiğine kanaat getirilir. Evet, bir kadın gerçekten olmadığı halde böyle bir şey söyleyebilir ve istismar edebilir ya da dersiniz ki artık kadının bunu söylemesi kendisini toplumda küçük düşürmüyor.
Yani bundan yararlanıp istismar edebilir bu durumu.
Bizim önceden kıstasımız buydu. Bunu söylediği zaman toplumsal anlamda kendisi de zorluk çekeceği için bir kadın bunu söylemez diyorduk.
Evet. Kolay kolay bir kadın bunu söyleyemez diye düşünüyorduk.
Belki bu konudaki görüş değişir. Bu konudaki görüş değiştiğinde de artık e, ispat vasıtası olarak bazı durumlarda kadının beyanı tercih edilmeye de bilir.
Peki senin bakışına göre şu an toplumda hala sence öyle mi? Yani bir kadının bunu beyan etmesi hala ayıp olarak karşılanıyor mu bizim toplumumuzda? Yani senin yorumunu, hani madem yüksek mahkeme bir yorum yapabiliyor, ben de burada senin yorumunu aslında biraz merak ediyorum toplumla ilgili. Çünkü şey dedin ya daha demin, bizim toplumumuzda da aslında şu an olması gereken bir şey gibi bir şey söyledin.
Ee, hı hı.
Hala bu sence toplumumuzda var mı? Yani kadınlar bunu söylediğinde çok dışlayıcı bir pozisyonla karşılaşıyorlar mı? Ayıp kabul ediliyor mu eskisi gibi?
Eskisi gibi ya da eskisi kadar değil ama ben hala bir kadının olmadığı halde başıma böyle bir şey geldi diyeceğini zannetmiyorum.
Zannetmiyorsun. Şey de çok tartışılan bir konuydu.
Yine altı bin iki yüz seksen dört ile ilgili evden uzaklaştırma kararı.
Hı hı.
Erkeğin altı ay galiba. Yani hemen bu sonuç çıkıyormuş. Yani ben de mışlı mışlı olarak biliyorum bütün bunları. E, kadın gidip eşini şikayet ettiğinde böyle böyle bir durum var denildiğinde anında bir evden uzaklaştırma durumu gerçekleştiriliyormuş. Bu doğru mu?
Şimdi sadece kadının değil, erkek de bunu yapabiliyor.
Ha, erkek de başvurabiliyor.
Evet, erkek de başvurabiliyor. Yani bütün şiddet mağdurları başvurabiliyor. altı bin iki yüz seksen dört şiddet mağdurlarına yönelik önleyici tedbirlerle ilgili bir kanun.
Genel tedbirler, kadın erkek ayırt etmeksizin e, var olan tedbirler.
Hı hı.
Çok güzel.
altı bin iki yüz seksen dörtte uzaklaştırma, bahsi geçen uzaklaştırmayı dediğiniz gibi sadece sözle ya da beyanla alabiliyorsunuz.
Hı.
Yani karakola gidiyorsunuz ama bunu kadın yaptığı gibi erkek de yapabiliyor. Karakola gidip bununla ilgili bir şikayette bulunabiliyor. Şiddet mağduru olduğunu söyleyebiliyor ya da eve polis çağırabiliyor. Sonrasında da karşı taraf için uzaklaştırma isteyebiliyor. Uzaklaştırma kararını o an polis böyle bir karar alınması gerektiğini söyleyip mahkemeye gönderiyor. Şimdi birincisi, mahkeme bunu kabul etmeyebilir. İkincisi, bu karar verilip bu karar alınıp artık aleyhine karar alınanın hemen ertesi günü buna itiraz etme hakkı da var. Yani yasa ve yasal olan her şey hala devam ediyor. Ee, kadın diledi, erkek evden uzaklaştırıldı, üç ay uzaklaştırıldı, üstüne altı ay daha uzaklaştırıldı, üstüne dokuz ay daha uzaklaştırıldı. Böyle bir şey yok. Bununla ilgili hukuki haklarınızı kullanabiliyorsunuz. Ertesi günü siz şunu yazabilirsiniz ya da şunu anlatabilirsiniz. Benim evden uzaklaştırmamı gerektirecek herhangi bir şey, herhangi bir somut bir olgu yok. Hani şimdi biraz önceki gibi bizim toplumumuzda yine şöyle bir bakış açısı vardır. Kadın erkek kadar kolayca boşanmayı istemez. Mecbur kalmadıkça boşanmak ya da ayrı yaşamak istemez. Bizde böyle bir anlayış da var normal şartlarda. Şimdi kadın diyor ki eşimi evden uzaklaştırın. Buna erkek de diyebilir. Kanun buna da müsaade ediyor. Ama emin olun kadın ya da erkek eşimi evden uzaklaştırın dediği zaman, hani hür iradeyle bunu söylediği zaman baktığınızda artık gerçekten orada bir tarafın evden uzaklaştırılmasını gerektirecek bir durum vardır. Bir sonra ne olacak? Bir sonra taraflar hukuki haklarını kullanacaklar. Belki boşanma davası açacaklar. Belki ayrı yaşama kararı aldıracaklar gibi gibi gibi. Ama şunu düşünün. Kadın içinde, erkek içinde. Hala içinde bulunduğumuz toplumda düşünün. Ee, boşanma davası açılmadan ya da ayrı bir yaşam kurmadan önce bir gece yarısı Kadın mı dışarıya çıkıp, sokağa çıkıp o geceyi ya da ondan sonraki günleri dışarıda geçirip e, sonrasında kendine bir hayat kurabilir? Erkek mi bunu daha kolay yapabilir?
Hangisi daha rahat bunu gerçekleştirebilir diye sorarsak erkek tabii ki daha rahat gerçekleştirebilir.
Elbette hangisinin daha fazla ekonomik özgürlüğü olabilir? Bu kısmı bir kenara koyun. Hani doğrusu yanlışı dışında istatistiksel olarak baktığınızda zaten e, erkeğin ekonomik gücü kadının ekonomik gücünden daha fazla.
Evet, daha bağımsız ilerliyor.
Daha bağımsız ilerliyor. Kadın bu anlamda belki işinden vazgeçiyor, belki çalışmamayı tercih ediyor, belki çocuklarına bakması gerekiyor gibi gibi gibi.
Tabii büyük bir sorumluluğu aslında erkekten daha fazla sorumluluğu üstüne almış oluyor diyebilir miyiz? Biraz fazla hani.
Aile için sorumluluğu üzerine almış oluyor.
Evet, aile içi sorumluluk.
Yani diğeri dışarıda çalışırken kadın evde kalıyor, çocuklarına bakıyor ve bir gece yarısı siz diyorsunuz ki e, bir tartışma çıktı, bir kavga çıktı.
Hı hı.
Artık e, can güvenliği için de olabilir, farklı sebeplerden de olabilir.
Bu psikolojik bir şiddet de olabilir karşılıklı olarak hani.
Her şey olabilir ama o akşam artık o evde beraber kalınamayacak. Kadının mı gitmesi daha doğru, erkeğin mi gitmesi daha doğru?
E tabii ki yani hep gördüğümüz şey de o. Genelde erkekler evden çıkarlar, uzaklaşırlar. Öyle de olması gerekiyor, devam etmesi gerekiyor.
Bir zahmet. Yani hani baktığın zaman e, bir zahmet.
Ama şeyi sor, yani şey yapacağım. Şimdi bu kanunda e, şöyle bir durum var. Gidiyorsun, kadın da erkek de söyleyebiliyor. Bunda hemfikiriz artık.
Hı hı.
Ben de gidip işte eşim yok ama olsa desem böyle böyle bir durum var.
Hı hı.
Benim de sözümü orada kabul ediyorlar. Kadın erkek ayırmıyorlar. Ama bu durum biraz olsun istismar edilip aile hayatını olumsuz etkilemeyi de tetiklemiyor mudur sizce? Hani hiç bu anlamdan da biraz düşünen insanlar hak veremez miyiz acaba? Yani insanların türlü türlü psikolojisi var.
Hı hı.
Bana da bu konuyla ilgili yazan insanlar olmuştu işte. Ee, eşi şikayet etmiş, mahkeme uzaklaştırma kararını vermiş.
Hı hı. Hı hı.
Aradan iki ay sonra başka bir erkekle eşi görüşmeye başlamış. Yani bu istismar edilmeye de çok açık bir konu olduğu için hani aile hayatını biz kanuni olarak tam anlamıyla koruyor muyuz Türkiye'de? Koruyabiliyor muyuz aile yapısını? Bunu aslında ben sana genel olarak bir sorayım.
Ee, bahsi geçen kadını e, iki ay sonra başkasıyla e, beraberlik yaşamaya başlayan kadını.
Hı
E, şimdi oradaki varsayımımız ne? Erkek uzaklaştırma alamasaydı, erkek evde kalsaydı.
hı. Hı.
E, Kadın çıkıp gitseydi o akşam ne olacaktı? Kadın başkasıyla beraberlik yaşamayacak mıydı?
Tabii yine yaşayacaktı.
Yani yine yaşayacaktı. Kadın muhakkak ki daha zor şartlar altında kalacaktı gibi gibi gibi. Yani orada artık ailenin korunmasından çok e, aile korunurken e, ya da kadın beni terk ediyor ya da kadın artık aileyi yıkıyor ya da ben yıkıyorum, ben buna sebep oldum, artık her neyse ona mahkeme karar verecek.
Hı hı.
Ama e, ya bu arada zorluk yaşamıyor.
Evet.
Zorluk yaşamasın. Çünkü e, zorluk yaşayan kadınları gördüğümüzde e, arada e, şimdi şöyle bir yanılgıya düşmememiz gerekiyor bizim. E, burada erkek ceza almıyor.
Tedbiren.
Evet, erkeğe bir yaptırım uygulanmıyor aslında. Sadece tedbiri olarak evden ve kadından uzaklaştırılıyor. Eğer ki mahkemeye başvurup da bunun kaldırılmasını istemez ise, bunun kaldırılmasını istediği zaman hakim koşullara bakıyor zaten. Artık orada beyan esas değil, iki tarafın da koşullarına bakıyor. Evet, böyle bir tedbir uygulanmasını gerektirecek ortada bir durum var mı diye bakıyor. Şimdi diyelim ki erkeğin evden uzaklaştırılmasını isteyen kadının yerine kendinizi koyun.
Hı hı.
Bu çoğunlukla ekonomik özgürlüğü olmayan bir kadın oluyor zaten. Siz o kadını o, o aşamada korumak zorundasınız.
Evet. O sorumluluğu üstünüze almak zorundasınız bir erkek olarak.
O sorumluluğu aslında tam da ailenin korunması için o sorumluluğu almak zorundasınız. Aksini düşünün, artık kadın da aileye yatırım yapmamaya başlar.
Ee, teşekkür ederim o zaman ben sorularımı yanıtladığın için.
Rica ederim. Rica ederim.
Ee, bir sonraki merak edilen, e, merak ettiğinizi düşündüğümüz ya da bizim de merak ettiğimiz bir konu olabilir. Bir sonraki programda başka bir konuyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.